On binlerce sene önce orijinal yoga sistemi gel ilk insanlar spor için, evrensel bir spor olarak sağlık için, dayanıklılık için, strese karşı önlemler almak için, virüse karşı uygulamaydı.
Evet.
Sonra Hinduizm ortaya çıkınca yogadan yararlanıyor ve Hinduizm kendi unsurlarını yani onu alıyorlar.
Hatta onu çalıyorlar yani. <laughs> Ay Allah'ım.
Çünkü herkes yararlanıyor, herkes yararlanıyor.
Çünkü herkes diyor, evet.
Evet, oradan alıp kendi unsurlarını oraya ekliyorlar ve bu şekilde şu an Hinduizm, yoga adı altında hinduizm propagandası çok geniş çapta yapılıyor. Türkiye'de de çok yaygın. Şimdi onun için insanlarımızı uyarıyoruz. Hindistan, insanları toplayıp Hindistan'a götürüyorlar. Güya festivale götürüp orada Hinduizm ayinlerine insanları sokuyorlar. Hindu yapıyorlar. İsimlerini bile değiştiriyorlar.
Aa.
İnsanlar Hindu olup geri dönüyor, haberi bile yok. <laughs>
Yani siz siz buna karşısınız yani akademi olarak.
Tabii biz diyoruz ki doğru şekilde yapın. Hinduizme ihtiyacı yok. Ayrıca da hangi inanç istiyorsa onu uygulayabilirsin ama gidip yani insanları yoga adı altında kandırıp Hindu yapıp geri geliyorlar.
Bu olamaz yani, evet.
İşte bunu olmam, bu olmamalı.
Olmaması lazım.